Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Cuma tahminleri karşınızdayım. Bu iki maçı yorumlayacağım. Hamburg, e, Paderborn karşılaşmaları yedi buçukta hemen başlıyor. Bu maçları vereyim. Diğer maçlardan da yorumlayacağız. Samsun Gaziantep bugün saat e, sekizde iki üç gollük e, karşılıklı gol yok bir karşılaşma olacak. Söyleyeyim. Yani ben bana göre iki buçuk altlık, iki sıfırlık, bir sıfırlık bir karşılaşma. Gaziantep burada ee, Samsun'a karşı. Samsun ama burada bir, e, bu maçta bir diş geçirme var. İlk yarı beraberlik kokuyor aslında. üç üç gollük mantıklı geliyor. üç üç gol ee, maç boyu dokuz buçuk üst korner değerlendirilebilir bu maça. Başka bir tahmin yok. Ümraniye Bandırma da iki üç gol. iki buçuk altlık bir karşılaşma. Toplamda bir bir iki birlik bir karşılaşma arkadaşlar. Ümraniye. Bu şekilde söyleyeyim. Bu maçta değerlendirin. Ee, saat sekiz buçukta Dortmund karşılaşması vardı. Dortmund karşılaşmasını alacağım. Tabii ona yetişebilirsek nerede acaba göremedik. Evet, Bielefeld bu da iki buçuk. Ee, iki birlik üç birlik bir karşılaşma. Varlı bir karşılaşma gidebilir. Burada değerlendirin. Dep iki on altı. Dep'in burada iki golü Sart, e, Sarpuk iki gol sistemi var ama sizler varını iki buçuğunu değerlendirin derim. Saat sekiz buçuktaki Dortmund, evet dokuzdaymış, dokuz buçuk. Hoffenheim Dortmund karşılaşması var arkadaşlar. Şimdi e, burada Dortmund en az iki gol atar. En az e, Dep bir buçuğunu değerlendirin. Dep'in bir buçuğu sürprizi dediğimiz üzere e, üç buçuk gol üstü değerlendirin. üç bir dört bir gidebilir. Yani beş bir bir sistem arasında altı artılık bir karşılaşma. birden iki sürprizini deneyin. birden iki sürprizini deneyin. Bu şekilde düşünüyorum. birden iki ya da birden bir Hoffenheim yenebilir. Ee, Hoffenheim sistemi açılmış açısında bu oran Dortmund'a çok fazla. bir seksen sekizlik arkadaşlar. Bana göre çok. iki altmış ikiler genelde e, varlı ve iki buçuklu, evin bir buçuklu şeklinde bitiyor. Ben evin bir buçuğu da sürprizinde bu şekilde hem dep, depe bir buçuk, eve bir buçuk değerlendirin. Toplamda üç buçuk. Maç bu üç buçuğunu alın geçin. Dortmund dep bir buçuk. Toplamda üç buçuk şeklinde değerlendirebilirsiniz. Şimdi Hamburg e, Düsseldorf karşılaşması. Burada da iki buçuk değerlendirin. Hamburg Düsseldorf, Düsseldorf lider. Baktığımızda zaten on dört puanda, dış sahada iki galibiyeti var. Ee, sekiz atıp bir gol yemiş. Hamburg'un üç maçta üç galibiyeti, on atıp üç gol yemiş.
İkisi de birbirine atacaktır. bir nokta yetmiş yedi Hamburg. Hamburg burada kendi evinde en az iki gol bulur diye düşünüyorum. iki gol toplamda iki buçuk, üç buçuk altlık bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. iki birlik, iki birlik ya da bir birlik bir maç çıkabilir. Sıkıntılı doğacak bir karşılaşma. En mantıklısı burada dokuz buçuk üst almak, ilk yarı dört buçuk almak diye düşünüyorum. Yorumlarda üç buçuk şeklinde çıkmış zaten yorum olarak. Yani bu yorumlara inanmayın. Tabi normalde üç bir iki iki bir ayarı var maçın. Ee, iki buçuk ayrıyetten de üç buçuk değerlendirebilirsiniz. Burada Hamburg karşılaşması. Paderborn Schalke e, karşılaşması. Bu e, üç buçuk gol altılık bir karşılaşma. iki buçuk toplamda iki buçuk e, varlı bir karşılaşma. İki takımın da birbirine gol atacağı bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. bir doksan bir e, ev sahibinin en az iki gol bulacağını düşünüyorum burada ama sıkıntı bir seksen yedi. Burada deplasmanın en az iki gol bulur. Schalke, bugün Schalke sistemi var ya, burada ev sahibinin oranı çok yüksek. iki altmıştan çiftesini değerlendirin. Schalke bugün kaybedeceğini düşünmüyorum Paderborn'a karşı. Schalke e, çiftesini değerlendirin. Dep bir buçuk e, sürprizini alabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde yine bir on bir, e, dokuz buçuk, on buçuk korneri var. Bakın bunu kesinlikle kaçırmayın. Bu maç harika bir maç olacağını düşünüyorum. dokuz buçuk, on buçuk barajı var. dokuz on bir baraj var. Bu şekilde bu maçı da değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar diyelim. Ee, bu şekilde maçları yetişenler bunları değerlendirsin, kaçırmasın. Maçlar bu şekilde. İkisi de iki buçukluk maç toplamda, yani e, üç gol olacağını düşünüyorum iki maçta da. Şöyle ikisini kombinleseniz bir altmış altılık, bir altmış dokuzluk güzel bir kombin yapıyor. Ya bunu bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Fazla bir şey kasmayın derim. bir altmış altılık güzel bir kombin. Günün iki tane e, iki buçuk üstlük karşılaşması diyelim. Hamburg Paderborn karşılaşması. Ee, diğer maça gelecek olursak, yani Hoffenheim'de aslında Hoffenheim'le Hoffenheim'le Hamburg'u birleştirseniz iki buçukluk gayet güzel. Bu da normalde üç buçuk gol üstülük karşılaşma. Tek alın. Varın alın. üç buçuğunu alın. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Günün üç tane karşılaşması. Buna da üç buçuk. Toplamda üç bir iki iki sistemli bir karşılaşma.
Deplasman üç bir ya da iki iki. Bu şekilde arkadaşlar, ee, günün incelediğim maçları bu şekilde. Hamburg Hamburg iki bir üç bir, e, Paderborn e, Dep iki bir ya da e, iki iki bu şekilde düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün cuma tahminleri bu şekilde. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videomuza emeği saygısından like, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan değerli dostlarım kanala bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.